Tatbikat değil mi bu?
Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Sıkı yönetim abi. Kapat!
Gece karanlık, sema aydınlık. Sıraya dizilmiş yıldızlar. Bakın gökyüzüne, bakın yıldızlarda eksik var. 15 Temmuz 2016. Gecenin karanlığında neden parlıyor gökyüzü? Hilal'in yıldızını çalıp omuzlarına takan küffar, bilmezler mi er meydanındaki peygamber ordusu? 15 Temmuz 2016. Sırtından hançerlenmiş milletin direnişi var bu gece. Sokakları cennet kokusuna çeviren şehitler var bu gece. Cihadı düğün, şehadeti vuslat bilenlerin dilinde tekbir var bu gece. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. 15 Temmuz 2016. Çığlıklar yükseliyor meydanlardan. İhanet, kan, gözyaşı. Saatler ilerliyor sabaha doğru. Sokaklar kırmızıya boyanmış. Vatan için cihada koşan yiğitler geriye öksüzler, yetimler bırakmış. Ey İslam'ın sancağını yere düşürmeyen yiğitler! Bıraktığınız yerden devralacağız, düşmeyecek bayrak yere. Bizden Resulullah'a selam götürün, sancağımızı dikeceğiz her yere. Bilinsin ki biz, ümmetin zaferi için canından geçenleriz. Bizler Türk evladıyız. Bir ölür, bin diriliriz.